Güneşli bir pazar gününden hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 25 Aralık. Hava gerçekten çok güzel, güneşli. 3 haftadır bahçemize gelmemiştik. Tekrardan bir gelip bahçedeki bitkilerin gelişimini bir görelim dedik. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün sarımsaklarımız çıkmış durumda. Şu üst taraftakiler geçen sene diktiğim sarımsakların tohumluk ayırdıklarımdan. Şu alt kısımdakilerse Taşköprü'den geldi. Kastamonu sarımsağı. Bunları bir deneyelim dedik. Geçen sefer çıkmamıştı. Hani olmayacak diye düşündüm ama aşağı yukarı hemen hepsi çıkmış durumda. Gelişimleri herhalde biraz daha yavaş olacak diğerlerine göre. Ama tahmin ediyorum yaklaşık bir 300-400 tane kadar sarımsağımız burada var. Arkadaşlar soğanlarımız yeşillenmeye başladı. Bunları kuru soğan olarak dikmiştik. Çok ufak değil, çok büyük de değildi boyları. Şu an böyle yeşil yeşil çıkmaya başladılar. Artık her bahçeye geldiğimiz zaman bunlardan koparıp koparıp lezzetine bakacağız. Arkadaşlar sizlerle bir konuyu paylaşmak istedim. YouTube analizleri var malum. Bu analizlere göre videomu izleyenlerin %98'i abone olmayan kişiler. Destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. 1000 sayısını tutturmamız gerekiyor. 1000 aboneden sonra yani YouTube bazı şeylerin önünü açıyor. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkürler. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Sebzelerimiz kış olması nedeniyle yani gelişimleri biraz daha yavaş ilerliyor. Kırmızı pancarımız, kırmızı lahanalarımız. Bunlar kara lahanalar. Geçen geldiğimizde bu kara lahanaları biraz seyrelttik. Yan tarafta bir alan çapaladık. Şöyle göreceğiniz üzere. Buralara seyreltilmiş vaziyette dikimini sağladık.
Arkadaşlar beyaz lahanalarımız var burada. Bunlar da artık içlerinde sarmal oluşturmaya başlamışlar. Aynısından bir tane de burada var. Akdeniz kıvırcıklarımız artık yenecek büyüklüğe gelmişler. Yaklaşık bir karış kadar. Renkleri çok güzel. Muhteşem bir rengi var. Burada brokolilerimiz var. Artık brokolilerimiz ilk defa kendini gösterdi. Artık bundan sonraki süreç büyürken onları görmek olacak. Bir tane de burada var. Geçen hafta içi ya da muhtemelen sabah bayağı bir yağmur yağmış. Su damlalarını hala çiçeklerin üzerinde. Kerevizlerimiz burada. Bir 10 tane kadar kerevizimiz var. Kurtlar da sağ olsun yaprakları rahat bırakmıyorlar. Aşağı yukarı bütün brokolilerde birer tane mevcut. Şu renk gerçekten çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, bu alanda dereotu ve şeylerimiz var, maydanozlarımız var. Dereotlarımızı geçen geldiğimizde yani bir parça toplamıştık. Şimdi yine aynı boyutlara gelmişler. Bugün yine biraz toplayacağız. Maydanozlar da büyümeye devam ediyor ama içlerinde tabii otlar da çıkıyor. Otlarla karışabiliyor. Mesela şu otu görüyorsunuz. Maydanoza da benziyor. Ama alakası yok. Eğer yetiştirir de görürseniz kesinlikle maydanoz diye toplamayın.
Arkadaşlar turplar artık toplanma durumuna geldi. Artık yeteri kadar büyüklüğe ulaştılar. Hatta bir tanesini sizin için hemen kopartayım. Gördüğünüz gibi. Bir de kırmızı kopartayım. Evet, alacalı renk çıktı. Turplar artık olgunlaştı. Bir kısmını topladık. Ufak olanları bırakıp bir kısmını hem yemek hem de eşe dosta dağıtmak için götüreceğiz. Artık ıspanaklardan ben umudu kestim. Çünkü yabani otlarla çok iç içe giriyor. Yabani otlar daha hızlı büyüyor. Ispanaklar daha yavaş büyüyor. Yani ıspanakla şöyle görüyorsunuz tabi ama yeteri kadar büyümedikleri için de böyle otların içerisinde kayboluyorlar. Diktiğimiz ağaçlar aynı diktiğimiz gibi duruyorlar. Burada geçen hafta videoda olmayan biberiyeyi dikmiştik. O da yerini sevdi galiba. Herhangi bir olumsuz bir durum yok. İnşallah burada büyümeye devam edecek. Bu biberiyenin yanına bir de kekik dikmeyi düşünüyorum. İnşallah aldığım zaman kekiği de buraya dikeceğim. Arkadaşlar bu hafta aktaracaklarım size bu kadar. Kanalıma lütfen abone olun. İzleyici sayısı yükseliyor ama abone sayısı yükselmiyor. Lütfen destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.